İki obanın kadınları hala birbiriyle konuşmaz Hayme Ana.
Merhametli bir ananın dudaklarından dökülen sözleri beklerler ana.
Çavdarların, kayıların, yiğit hatunları. Hele beni bir dinleyesiniz. Bizler sadece aynı toprakları değil, aynı kaderi de paylaşırız. Bizler kardeşiz. Hatta kardeşten de öteyiz elhamdülillah. Şimdi bize düşen iki obanın hatunlarının beyleri gibi kucaklaşmasıdır. Dualarımız iki obanın zaferleri için olsun. Aslan Hatun'un o zalimlerin elinden kurtulması için olsun.
Gayrı küslük bitsin hatunlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Hadi bakalım bir kucaklaşın göreyim. Haydi.
Bir kucaklaşmayla acılarımız diner mi sanırsınız? Çavdar Obası'na canını vermiş, ömrünü vermiş Candar Bey. Az ötede can vermişken, ben evladımı kaybetmişken onca acı unutulur mu? Çavdar hatunları, hiç mi gururunuz yoktur sizin?
Hala olanların sebebini bizde arayacak kadar zavallısın Çolpan Hatun. Aslihan Hatun burada değilse, Aliyar Bey yaralıysa bunun sebebi senin o çok güvendiğin Ural Bey'in en yakın alpi yüzündendir. Sen hala burada hangi yüzle konuşursun?
Aslıhan'ın da, Candar Bey'imin de adını ağzına almayasın. Ur gibi yayılırsınız. Elinizi attığınız yer kurur.
Utanmaz! Daha doğmamış bebeğin üzerinden dahi fitne çevirirsin. Siz evvela ölenlerinize değil, yaşayanlarınıza sahip çıkın. Aliyar Bey can çekişirken neredeydiniz? Ural Bey öz kardeşini unutup beylik sevdasına düştü. İşte siz sevdiklerinize bu kadar kıymet verirsiniz.
Orada durasın Çolpan Hatun.
Yeter! Yeter! Bir edensiz hatun. Biz burada birlik olup yaralarımızı saralım diye uğraşırken sen hala ikilik peşinde koşarsın. Bana bak hatun. Ya burada insan gibi çalışıp yetiştirmeye çalıştığımız kilimlere yardım edersin ya da defolup gidersin.
Yazıklar olsun size Çavdar hatunları. Beyinizin hatununa neler derler, siz hala izlersiniz.
Öz! Çavdar Obası'nın beyi Aliyar Bey'dir. Ve Çavdar Obası'nın hatunları öyle bir iftiracının, öyle bir fitnecinin ardında durmayacak kadar şereflidir. İndi. Sus. Duydun mu? Susasın. Sus be kadın.
Allah aşkınıza hatunlar, siz bu densize uyumayın. Hadi bakalım. Hadi herkes işinin başına. Haydi.